Şimdi Allah kimi hidayete erdirmek isterse göğsünü, gönlünü İslam'a karşı münşerih kılar. Şerh ne demek şerh? Açmak. Böyle eti falan açıyorsun ya, böyle deriyi soyuyorsun, eti açıyorsun. Kalbini diyor İslam'a karşı genişletir. Sahabe-i kiram dediler, keyfe yuşrahu sadru? Ya Resulallah, bir adamın kalbi, göğsü İslam'a karşı nasıl şerh edilir, açılır? Biz bunu hani misal aleminde anlıyoruz da zahiri alemde de bir örneği, belirtisi, alametini görmek istiyoruz. Acaba bizim kalbimiz İslam'a karşı şerh olmuş mudur? Dediler nasıl olur? Kâle buyurdu, nurun yakzifullahu fî feyuşrahu lehu feyenşerhu lehu ve yenfesihu. Allah bir kulunun kalbine bir nur atar. O nurdan bizde var. Elhamdülillah. Vallahi var. İnşallah demiyorum. Burada inşallah demek caiz değil. Çünkü ben müminim derken Maturidi ekolünde bizim itikadımız ene müminun, ben müminim, Müslümanım hakka. İnşallah Müslümanım denmez bizde. Bu nuru bizim kalbimize atmış mı? Elhamdülillah. Kesin mi? Kesin Müslümanız da, imanımda mı şüphe değil. Burada inşallah geçerli değil. Allah o nuru mümin kulunun kalbine atar. Bu hidayet başta imandır tabii. Hidayetin ilk başı neyle başlar? İnanmakla başlar. Sonra abdest, namaz, amele döner. Adam namaz kılsa, abdest alsa neye yarar? İman yoksa nur yok. Evvela iman nurudur. Sonra amel nuru gelir. Kalbine atar. O nura karşı kalp ne yapar? Kalp genişler, genişler, genişler. Elhamdülillah. Benim kalbimde öyle bir nur var ki, ehl-i sünnet vel cemaat itikadı var ki benim kalbimde. Bütün dünyanın gavuru karşıma gelse, beni bu yoldan Allah'ın izniyle ayıramazlar. Hiç de bir şey yapamazlar. Yapsalar da ruhuma yapamazlar. Bedenime yaparlar. Ruh bedenden ecelim gelmediyse ölmem. Gelirse ölürsem de Mevla'nın huzuruna giderim. Bunlar benim ruhuma da imanıma da yine dokunamazlar. Dokunabilirler mi? Dokunamazlar. Çünkü ölsek ne olacak? Ruhumuz Mevla'nın huzuruna gider. Ruhumuza ne yapabilirler? Ruhumuzu göremezler ki ateş etsinler. Hangi top işler bizim ruhumuza? Bizim iman ruhumuzdadır, sadrimizdedir, göğsümüzdedir, gönlümüzdedir, kalbimizdedir. O nura kimse bir şey yapamaz. Amerika'sı, Rusya'sı, İsrail'i, Yahudisi, Masonu. Hepiniz toplaşın. Bizim kalbimizde iman nuru atılmış, ona karşı genişlemiştir elhamdülillah. Ona açılmıştır, onu kabul etmiştir. Onu içine sindirmiştir elhamdülillah. Bizim şüphemiz yok bu İslam'ın hak olduğuna, ehli sünnetin hak olduğuna. Kim ne yaparsa yapsın. Kim hangi devleti arkasına alırsa alsın. Bizim Allah'ımız bize yeter. Ve kefâ bi rabbike ve kedâlike cealnâ likulle bin aduvven minel mücrimin. Habibim üzülme, mahzun olma diyor. Biz mücrimlerden, suçlulardan her peygamberin karşısına düşmanlar yarattık. Düşmansız kalmayacaksın. Düşmansız bir dünya, dikensiz gül bahçesi arama diyor.
Niye İslamoğlu böyle yapıyor, o niye mahkemeyi kazanıyor, ben niye ceza alıyorum? Bunları dert etme diyor. Düşmanlar devam eder diyor. Her Ahmet'e bulunur bir Ebu Cehil diyor şair. Mesele nedir? Ve kefâ bi rabbike hâdiyen ve nasîrâ. Senin yolun ne? Sen ki kaderi inkar ediyorsun, sen ki ehl-i sünneti reddediyorsun, sen ki sahabeye hakaret ediyorsun, sen ki sahabeden peygamber rahatsızdı diyorsun, sen ki sahabe diyorsun, kültürsüzdü, kabaydık diyorsun. Sen bunları dedikten sonra kazansan ne yazar? Ben ehli sünnet olduktan sonra kaybetsem ne zarar? Çünkü kazanan ahirette kazanandır. Kaybeden ahirette kaybedendir. Öyle midir? Senin Rabbin hidayet edici ve yardım edici olarak sana yeter ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O bizim de Rabbimizdir. Biz o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini, ehli sünnetini müdafaa edeceğiz. Bunda bir sorun yok. Yeter ki hidayette olduğumuz tescilli olsun. Kendini hidayette sanıp da dalaletin göbeğinde kalanlardan olmayalım inşallah.